Sizin hepinizin bildiği bu e, dosya var ya, dosya. Evet. Bu on bin dolar karşılığında, bak on bin dolara bir şey değil, on bin dolar karşılığında bilerek o yurt dışına gitti ve o reklamları yaptı. Başına bunların geleceğini bilmiyordu tabii. Başına bunların geleceğini bilseydi yapmazdı. on bin dolar aldı arkadaşlar. Bütün halkı kandırdı. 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 Bütün halkı kandırdı. Ben bilmiyordum. Ben para almadım. Gayet de para aldı arkadaşlar. on bin dolar da aldı. Ha siz inanırsınız inanmazsınız. Ama yaptı. Ben yine onun yanında oldum. Dedim ki sana demiştik gitme etme falan filan dedi. Yine de gitti. Aldı parayı. on bin dolar ama gitti avukatlara verdiği para daha çok oldu. on bin dolar için bunca şey çekti. Devleti de kandırdı, insanları da kandırdı. Devamlı da kandırıyor. Ha, bu evde eskiden ilk gel, şu an değil bak, doğruya doğru. İlk geldiğim zamanlar evde arkadaş ortamıyla kumar oynuyordu parayla. Evde kumar masaları var. Ha, bu da yasak galiba benim bildiğim. Kumar oynamak da yasak parayla. Neyse bunlar evde kumar oynuyor, ben de uyuyorum. Hatırlıyor musunuz? Bana çok ayıp bir şey yaptı demiştim Mali. Hani bir genç kıza yapılmaması gereken bir şey yapmış demiştim size.